Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Haftada üç dört kere video atıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben makyajımı bitirdim. Başka bir video çektim. Bu benim ikinci, ikinci videom bugün. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Ee, hayatım boyunca çok kez depresyona girmiş biri olarak, yani mesela evde oturuyorsun, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Duş almak istemiyorsun, yemek yemek istemiyorsun, kendi bakımını yapamıyorsun, kendine önem göstermiyorsun, hiçbir şey yapmak istemiyorsun, tuvalete bile gitmek istemiyorsun. Mesela o depresyondan bahsediyorum. Hani aa canım hiçbir şey yapmak istemiyor gibi değil. Benim dediğim depresyonu yaşayanlar çok iyi anlar. Bundan nasıl kurtulabilirsiniz? Bunu söyleyeceğim size. Ufak bir, ben de yaşamış olarak söylüyorum. Tavsiye gibi düşünün. Yani bence arkadaşlar bunu çözmenin en güzel yolu nedir biliyor musunuz? Bir hobi edinmek. Yani mesela nasıl bir hobi? Atıyorum mesela ben Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisiyim. Resim yapmaya başladım. üç sene tam, tam üç sene demeyeyim de üç dört sene diyeyim. Tam süresini bilmiyorum. Hiçbir şekilde resim çizmedim ve resime küstüm. Kalem bile almadım elime. Hiçbir şekilde not falan bile almadım. Yani hiç elime kalem bile almadım. Öyle düşünün. Resim anlamında ya da yazı olsun, bir şey olsun. Ben eskiden günlük de tutardım. iki üç defa günlük tuttuğum oldu. Hani sadece anılarımı değil, düşüncelerimi ve hayat tarzımı falan, istediğim şeyleri, ya herhangi bir şey olursa not alıyordum mesela. Bu benim çok hoşuma giderdi mesela eskiden. Yani lise dönemimden falan bahsediyorum. Sonradan niye bıraktığımı söyleyeceğim. Annem günlüğümü okuyordu gizlice ve bir tane bir tane arkadaşım vardı lisede. Ben not defterimi yan, dolabıma koymuştum. Bizim koridorda dolaplarımız vardı. Herkesin kendine ait bir dolabı vardı. Şimdi dolaplarda kilit olmadığı için herkes rastgele bir insanın dolabını açabiliyor. Şimdi benimkinde de kilit yoktu. Ondan sonra ben not defterimi, yani günlüğümü oraya koyuyordum. Sonra bir baktım kız almış, demiş ki, yani zaten benim günlüğümün olduğunu biliyor. İsmim falan yazıyordu zaten. Aldı ve günlüğümü baştan sona kadar her şeyi okumuş arkadaşlar. Bütün özelimi okumuş. Ondan sonra bana getirmiş ve böyle yapmıştı. Bak bu senin defterin değil mi demişti. Ondan sonra evet bu benim defterim demiştim. Sonra dedi ki ama ben hepsini okudum. Niye okuyorsun mesela? Hani ismi falan yazmıyorsa ama he, yani şöyle, hani ismi var mı diye böyle bakarsınız, açarsınız, bakarsınız ya. Benim zaten ismim kapakta yazıyordu. Şöyle dış kapakta yazıyordu ismim. Hani şöyle okuyup aa işte bu ki şunun günlüğüymüş diye verirsin ya mesela. O şekilde değil. Baştan sona kadar her kelimeyi okumuş. Mesela siz insanlarla konuştuğunuz zaman insanlar sizi yargılar, işte insanlar sizi böyle kötü şeyler söyler diye ya da mesela insanlara anlatmak istemediğiniz şeyleri siz kendiniz günlüğe yazarsınız yani. Ama gelip bir insan sizin baştan sona kadar her şeyinizi neden okuyor? Yani zihnimin her şeyi, her köşesini neden okuyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Sessizce hepsini okumuş mesela. Ne kadar kötü bir durum. Hem annem yaptı bunu hem de bu benim çok yakın olmayan ama yine sınıf arkadaşım olan biri yapmıştı. Ben o günden beri mesela En az bir beş sene falan vardır. Hiç günlük tutmadım. Hiç. Resimde dediğim gibi üniversiteyi kazanamadığımdan dolayı sinirlendim. iki sene üst üste uğraştım olmadığı için üç dört sene falan ara verdim. Sonra ben uzun süre bir depresyona girdim arkadaşlar. E, işe gitmedim, hiçbir şey yapmıyordum. Evde sadece boş boş oturuyordum. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Not tutmaya başladım. Devam ettim. Yani şu an mesela günlüğümü benden izinsiz alıp okuyabilecek kimse yok. Ya da evde mesela çizim yaptığım zaman yargılayacak kimse de yok. Herkes benim kişiliğimi ve karakterimi bildiği için. O yüzden çok rahat not tutabiliyorum. Not tutmaya başladım. Ondan sonra resim çizmeye başladım. Hatta size defterlerimi göstereyim. Üç tane defterim var. Bu peluş. Bunu çok seviyorum. Bu zaten doldu artık bütün sayfaları. Yani o kadar çok sayfa var ki. Ve burada bu arada bu sayfaların çoğunu ben küçük işletmemde e, belgelerimi falan da koydum. Küçük işletmemle alakalı bir şeydi bu. Defterdi. Orada bütün bilgilerimi falan yazmıştım. Ondan sonra bu. Bu da küçük işletmemle alakalı. Düşüncelerimi ve hayat tarzımı, işte manifest yaptığım şeyleri falan yazıyorum. Yazdım böyle. Ondan sonra bu defter zaten dolmak üzere. Zaten dediğim gibi bu doldu. Bu da dolmak üzere. Şöyle iki tane defter. Şöyle pardon, burası ön sayfası. Ondan sonra bunu aldım. Yeni bir defter. Ee, bu da arkadaşlar şöyle yeni, daha çok yeni aldım. Bir hafta bile, birkaç gün önce almıştım. Şimdi ben bunu ana defteri olarak saklamak istiyorum. Ana defteri işte şu küçük mektuplar, böyle her ay için küçük mektuplar yapacağım. Ondan sonra anı kalsın diye mesela para biriktirdiğim şöyle bir sayfam olacak, böyle yavaş yavaş para biriktireceğim. Ondan sonra şuraya istek listem. Bu arada e, anılarımın okunmasını istemiyorum diyorum ama şu an herkese şunu gösteriyorum ama anılarım falan yazmıyor. Sadece böyle ufaktan böyle yapacağım şeyleri gösteriyorum. Her ay için bir emoji, yani ayımın nasıl, mesela Ocak ayımın nasıl geçtiğine dair bir emoji yapacağım mesela. İşte bingo sayfası falan var. Ondan sonra daha sayfalarını yapmadım. Çok az sayfa var ama çok güzel değerlendireceğim bence. Çıkartmalar falan yapacağım. Hatta kapağını falan da yapacağım. Çok güzel olacak bu defterde. Onun dışında öyle. Ben bu arada mor rengini çok seviyorum. En sevdiğim renk mor. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ve pembe rengini de çok seviyorum. Yani hepsi böyle koyu renkler. Ee, ama ben çok seviyorum defterlerimi. Özellikle şu peluş olanı çok seviyorum. <laughs> Zaten bu da dolmak üzere. Şurada işletmemle alakalı bir sürü belge falan var. Kapattığım işletmemle alakalı. Mesela bir arkadaşınız varsa arkadaşlarınızla vakit geçirmek sizin için güzel gelebilir. Ya da mesela hadi bir kahve içelim deyince dışarı çıkıp mesela kahve içmek bile çok iyi geliyor bazen bana. Onun dışında sevdiğim insanlarla vakit geçirmek, ailemle konuşmak, ailemde sevdiğim insanlarla konuşmak ya da mesela aktiviteler yapmak dediğim gibi. Mesela arkadaşlarınızla bir Luna Park'a gitmek, arkadaşlarınızla ka- kafeye gitmek, restorana gitmek ya da sahile gitmek. Yani sahil yerleri olan yerlerden bahsediyorum. Sahil yerlerinde yaşayan insanlardan bahsediyorum. Sahil yerleri yoksa bile parka gidip piknik yapmak. Tabii şu an kış ayı piknik yapamayız. Ya da mesela kış ayında kar yağıyor. Kar yağdığı zaman kar topu oynamaya gidebilirsiniz. Ne bileyim, Kardan adam yapabilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz, tiktok çekebilirsiniz. Bu tarz kendini alıştıra alıştıra dışarıya çıkabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz depresyona giren insanlar dışarı da çıkamıyor. Yani uzun süre böyle dışarıdan kendini soyutluyor ve dışarı çıktığı zaman kendini çok tuhaf hissediyor. Böyle sanki terliksi hayvan gibi hissediyor kendini. <laughs> Yaşadığım için biliyorum ben de. Onun dışında arkadaşlar okula mesela gidiyorsanız eğer e, okula gittiğiniz zaman arkadaşlarınızla böyle sosyalleşebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan kendinizi soyutlamayın. Bu da çok etkili yani bence depresyona. Onun dışında mesela eğer okula gitmiyorsanız bir işte çalışabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde depresyondan atabilirsiniz. İşe giderek sosyalleşmek zorunda oluyorsunuz. Yani mesela işte. İlla ki birileriyle konuşacaksınız. İlla ki birileriyle bir sohbet edeceksiniz. Aynı ortamda bulunacaksınız. İş ortamı çok farklı çünkü okul ortamından. Orada mecburi bir şekilde sosyalleşme var. Ama okulda mesela kimseyle muhatap olmazsanız zorunda değilsiniz tabii. E, derslere de giriyorsunuz. Orada da muhatap olmak zorundasınız. Gerçi de ben arkadaş ortamından bahsediyorum. Onun dışında öyle kendinize bir hobi edinebilirsiniz. Kursa gidebilirsiniz. Ne bileyim. Mesela bir çalgı çalmak için kursa yazılabilirsiniz. Özel ders tutanlar var. Tabii parası olmayan çok fazla insan var maalesef. O yüzden dediğim gibi bir işte çalışabilirsiniz. Hafta sonunu mesela A V M'lerde gezebilirsiniz. Haftanın bir gününü mesela günlük yazmaya ayırabilirsiniz. Ya da mesela hikaye okuyabilirsiniz. Hikaye ben okumayı çok seviyordum. Artık zaman bulamıyorum. Mesela hikayeyi de atıyorum günde bir saat ya da mesela o gün canın iki saat istedi hikaye okumak. iki saat okursun ya da gün boyu hikaye okursun. Bu da çok güzel bir şey. Onun dışında böyle dediğim gibi ben mesela not alarak, resim çizerek, bu dediğim her şeyi yaparak kendimi depresyondan atmayı başardım şu an. Şu an iyi durumdayım ama bir zamanlar çok kötü durumdaydım. Yani kendimi çok iyi, kötü hissediyordum. Gülmenin ne olduğunu unutmuştum resmen. Dışarı çıkmak bana çok kötü bir şeymiş gibi geliyordu. Çok tuhaf bir şeymiş gibi geliyordu. Hatta markete bile inmiyordum. Aslında bir nevi üşengeçliğimden dolayı da öyle oldu ama. <laughs> Bu şekilde kendinizi depresyondan atabilirsiniz benim düşüncem. Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ben ne zaman defterlerden bahsettik, günlük falan dedik ama yani mesela o tarz manifestleri yapmak istediğiniz şeyleri, hayalleri mesela buraya yazmak, tabii kimsenin okumayacağını bilmeniz lazım. Ben olsam şurada bir tane kilitli olan böyle ajandalardan falan alırdım. Daha iyi olurdu. Ama işte almadım. Öyle bir yerde olmadığım için artık kimsenin ajandamı okuyacağı bir yerde değilim yani. Kendi evimdeyim artık. O yüzden böyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela manifestlerinizi buraya yazabilirsiniz. Sadece siz bilin. Kimseye söylemeyin mesela. Yapacağınız şeyleri, hayallerinizi vesaire. Yoksa hiçbir şekilde gerçekleşmiyor. Bu gerçek. Yani nazar gerçekten var, buna inanın bence. Çünkü ben çok inanıyorum. Bu arada nazara ve karmaya çok inanırım. Yani bu hayatta en çok inandığım şeylerden biri karmadır. Her tiktok videosu izlediğim zaman yani bu tarz karma videolarına denk geliyorum. Kendim yaşadığım için de söylüyorum. Başka, başka insanların yaşadığı şeyleri de görüyorum. En çok inandığım şeylerden biridir karma. Eğer bir insan bir şey yapmışsa iyi veya kötü hiçbir şekilde, hiçbir şekilde fark etmiyor. İyi veya kötü bir şey yaşa-, yaşamışsa ve yaşatmışsa kesinlikle o şey yarının bir garantisi yok. Yani yarın yaşayacağımızın bir garantisi yok. Yarın nasıl öleceğimizin de garantisi yok. Yani herhangi bir şekilde kendimizi sınır, sınırlayamayız, bilemeyiz yani geleceği görmediğimiz için. Bence bir insan yaptığı şeyleri on defa falan düşünmek zorunda. Söylediği şeyleri on defa düşünmek zorunda. Çünkü eğer bir şey yapılmışsa ve düşünülmüşse bu karşılığında mutlaka Karşımıza çıkıyor. İyi veya kötü bakın. İyi veya kötü. Her şey karşımıza çıkıyor bence. O yüzden yaptığımız şeylere çok dikkat edelim bence. Manifest yaparken, hayallerimizi yazarken not tutalım bence. Bu da çok işe yarıyor. Daha kalıcı oluyor. En azından birilerine söylemektense ya o kişi size köstek oluyor. Köstek olmasa bile o an nazar değdirebiliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Hani bir ufak böyle karşıdaki kişinin içindeki niyeti bilemezsiniz. İçini okumadığınız sürece ay ben ondan öyle bir şey beklemem, hayır o asla öyle bir şey yapmaz demeyin. En yakınlarımızdan bile böyle kötü şeyler görüyoruz. Yani bırakın en yakın arkadaşı, akrabayı, eşi, dostu, artık kendi babanıza, annenize bile güvenemeyeceğiniz bir devire geldik artık yani. O yüzden benim dediğim gibi bence bir şeyleri yapmak isterseniz eğer hayalleriniz ya da manifestleriniz bir şeyleriniz varsa not almayı daha düşünebilirsiniz yani. Bu videonun da sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum.